Bu vasiyet meselesi epey ilgi çekti. Seyircilerimizden e, bu konuda görüş bildiren, daha doğrusu e, Atatürk'ün gizli vasiyeti vardır iddiası da bulunanların isimlerini yolluyorlar. Bu da cahil mi? Efendim bu da bilmiyor mu? Bu da, efendim son defa söylüyorum. Atatürk'ün yetmiş beş sene sonra açılması kaydıyla bıraktığı bir gizli vasiyeti vardır diyen tarihçimsi, tarihçi, tarihçi geçinen kim varsa, bilmeden söylüyorsa cahildir. İnanarak söylüyorsa paranoyaktır, ruh hastasıdır. Ama olmadığını bilip de böyle bir şey ortaya atıyorsa, böyle bir iddia, sahtekardır. Kim olursa olsun. yetmiş beşinci yılda açılıyordu işte on Kasım. on Kasım'ı yirmi iki dakika geçiyor.
yirmi üç buçuk saat kaldı.
yirmi üç saat efendim otuz beş otuz yedi dakika kaldı.
otuz yedi dakika.
Göreceğiz. Ama tekrar söyleyeyim, çok büyük ihtimalle bu cahiller veya bu işten prim yapmak isteyenler çıkacaklar, yirmi beş sene daha atacaklar.
yüzüncü yıl atacaklar.
Çünkü ellinci yılda da atıldı. Bu sahtekarlıktır.
Evet.
Cehalettir, hastalıktır.
Bu pilav daha çok su kaldırır yani.
Ama böyle şeylere dikkat
Oo tabii hocam.
Bu evet.
çekiyor. Bak iki bin on ikide de kıyamet kopacaktı Maya takvimine göre.
E ne oldu?
Evet ya.
Ne oldu?
Millet
Millet şir,
Unutuldu gitti bak.
geçti, gitti, içti, içti, sarhoş oldu, ne kıyamet koptu, ne bir şey oldu.
Şirince'ye gitti hocam ya. Şirince'ye gitti, mekan tuttular.
İşte orada içtikleriyle kaldılar, sarhoş olduklarıyla.
Şirince'de iyi şarap sattılar herhalde.
<laughs> Yani
Ha, Şirince kurtulacaktı değil mi?
Şarabı meşhur Şirince'nin.
Hmm.
kardeşim Nutuk'un Nutuk'un orijinal metninde bu şeyler yazılıymış.
Şimdi hocam Genelkurmay Başkanlığı Nutku yayınlayacak. Orijinal metinleriyle beraber karşılaştırarak şimdi bir çalışma yapıyor arkadaşlar. Bitmek üzere. El yazısıyla, yani Atatürk'ün Nutku'nun el yazısı, belgeleri el yazısıyla orijinali Genelkurmay Atatürk Başkanlığı arşivinde hocam.
Şükrü burada mı? Fotokopi. Bize de var fotokopisi.
Yani el yazısı şeyi, e,
Getireyim şimdi.
Yazmadan mı yayınlayacaklar Ali şu anda?
orijinali. Efendim? Şimdi o yazmayı karşılaştırıyorlar.
Yazmadan mı yayınlayacaklar?
İlk Osmanlıca yayınıyla beraber.
Niye? Hayır. Yazma farklı ama metin farklı.
İşte ikisini karşılaştırarak şimdi
Yani el farklı dediğim, yani yanlış anlaşılacak gene. Ee, dili düzeltmiş, biraz yumuşatmış.
tabii tabii yani mesela onuncu yıl Nutku'nda da var. Çizdiği yerler var.
Evet.
Okumamış mesela onları filan.
Şimdi tamamı mı yayınlanacak?
Tamamını dipnotlu bir şekilde, açıklamalı bir şekilde yayınlayacak Genelkurmay Başkanlığı, Atatürk Başkanlığı.
Hı. Yukarıda
Çalışıyor arkadaşlar.
Bir de matbu
Erhan, bak şeyi getireceğim.
onu get.
Çünkü benim direk var ya arkadaki. Arkasındaki kütüphane var ya. Arka taraftaki. Zannedersem oradadır. Çünkü geçen gün çıkartmışım, yerine koydum. Klasörler var üstte. En üstte eski Türkçe bir fotokopiler olacak, büyük boy. Bir baksana. Yani klasörlerin üstündekileri bir getirsene. Zannedersem onlar. Eğer onlar değilse klasörlerde de bulamamışım.
Şimdi bu bu iddiadan prim yapanlardan birisi
Bu Ali şey de vardır. Aklım onda söyleyeyim de bu matbu neşirde Milli Eğitim'in neşrinde bazı birkaç kelime eksik ya da hatalı okunmuştu.
hocam o da var, o da var.
Yani ona dikkat etmek lazım orada.
Artı mesela e, Söylev adı altında yapılan yayınların çoğunda tahrifat var, ta,
Ha o o tam bir şey de aynı normal.
Ya bilinmeyen şeyi konuşmayalım ya.
tahrifat var.
Bil...
Evet.
Evet.
O söylevde tam gitmiş artık.
Erhan'cığım tam açık söyle.
Ama normal çeviri metninde de problemler vardı yani.
Ya mesela yani evet o şimdi arkadaşlar Osmanlıca ilk yayınıyla el yazısı metinleri karşılaştırıyorlar. Onu açıklamalı dipnotlu bir şekilde de şey yapacaklar.
Güzel, iyi olur. Güzel olur.
Yayınlayacaklar.
Yani en azından o yazmada çıkar ortaya.
İyi bir çalışma olur. Tabii tabii. Yani e, doğru bir çalışma olur. Bu vasiyet, gizli vasiyet.
Bir vasiyeti rica edebilir miyim hocam?
Efendim hocam.
Şu vasiyeti sizdeki bir şey söylüyordu bir seyircimiz. Bakayım neymiş o. Pardon.
Burada İsmet Paşa'nın çocuklarına e, para bırakması e, genelde merak edilir. İsterseniz onunla ilgili bir iki şey söyleyelim.
Evet.
Bizim bu Aleykümselam kitabında Atatürk'ün maddi birikimi konusunu ayrıntılı bir şekilde yazdım ben belgelerden. Şimdi Atatürk e, bu beşinci maddesinde vasiyetinin İsmet İnönü'nün çocuklarına yüksek tahsillerini ikmal için muhtaç olacakları yardım yapılacaktır diyor. Şimdi bundan buradan hareketle diyorlar ki Atatürk'le İsmet Paşa'nın arası bozuktu. İsmet Paşa'yı ortadan kaldıracaktı, öldürtecekti. Onun için çocuklarına mirasından pay bıraktı diyorlar.
Allah Allah.
Evet. Şimdi e, halbuki işin gerçeği şu. <laughs> Çok ilginç böyle iddialar var. E, Atatürk İsmet Paşa'ya bin dokuz yüz yirmi yediden beri maaşından iki bin lira yardım yapıyor zaten. bin dokuz yüz yirmi yediden beri. Hatta son dönemde bunu üç bin liraya çıkarıyor. Hatta Refik Saydam'a da beş yüz liraya maaşından para ödüyor. Refik Saydam bakanlıktan alındıktan sonra.
Niçin? Niçin?
Paraları yok adamların.
Neden?
Efendim?
Mağdur. Bir vergi yasası çıkmış.
Mağdur.
Yüksek maaşlardan daha çok kesinti olmuş. Başbakan çocukları var. Geçinmekte zorlanıyor İsmet Paşa. Onun için yardım yapıyor. Ve Kasım ayına kadar, yani otuz sekiz Kasım ayına kadar almışlar. Hem Refik Saydam almış o parayı hesaptan, hem de İsmet Paşa almış. Dolayısıyla şimdi İsmet Paşa'da bir de rahatsız, böbrek rahatsızlığı var. Ölürse çocuklar ortada kalır diye Atatürk bu maddeyi koydurmuş. Yani eğitimlerini çocuklar devam ettirsin diye. Şey amacı bu. Başka bir şey yok yani.